Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz bir yayına daha. 5 Nisan Cuma bülteni ile karşınızdayım. Fazla maç olmadığı için dün video çekmedim. Aslında bugün de çekmeyeceğim ama çekmeyi düşünmüyordum. Fakat arkadaşlar ısrar ettiler. Video bugün yok mu diye. Ben de aklıma yatan seçmiş olduğum maçlardan bir yaklaşık 7 tane, 6-7 tane maç seçtim. Bunları kısa kısa yorumlayacağım. Fazla uzun video olmayacak. Zaten çok da detaya girmeyeceğim. Sebebi de bugün ücretsiz Telegram grubundayız. Bugün Cuma. Dolayısıyla da videoyu erken izleyen arkadaşları hepsini ücretsiz Telegram grubuma bekliyorum. Kuponlarımız orada olacak. Onun için de pek de fazla maçları yorumlamayacağım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Bir de bir açıklama olacak arkadaşlar. Fenerbahçe açıklama yaptı. Bu Süper Kupa maçında U19 kadrosuyla çıkmayı planlıyor ve daha sonra açıklaması o yönde çeşitli duyumlar alıyoruz. İşte kırmızı kartları yiyerek maçı iptal edecek ya da hükmen mağlup ettirecek vesaire vesaire gibi senaryolar var. Futbol Federasyonu da belki maçı iptal edebilir gibi bir takım senaryolar konuşuluyor. Tabi eğer Fenerbahçe'nin ilk açıklaması işte yabancı hakem yönetsin vesaire gibi şeyler olduğundan dolayı bence Futbol Federasyonu şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. <clears throat> Tabii futbol içinde neler olacak, kulüpler neler yapıyor, neler konuşuyor bilemiyoruz. Biz sadece öngörü bunlar. Neyse arkadaşlar, çok işimiz yok. Biz kendi işimize bakalım. Skor sorumla başlayayım. Bugün zaten fazla maç yok. Ama bence keyifli geçmesini beklediğim maçlara yöneldim. Skor sorumla başlıyorum. Çok zor bir maç seçtim. Umarım doğru cevabı bilen, doğru skoru bilen arkadaşlarımız olur. Bilen herkesi ücretli grupta ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Saat 22'de Lille Marsilya maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Bu arada short videolarımı da mutlaka izlemeyi unutmayın. Orada da günün kale maçını, en güvendiğim maçı da short videolarında vermeye çalışıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, ilk maçımız saat 19.30'da Paderborn Hertha Berlin'i ağırlıyor. Maçın gollü geçmesi oldukça muhtemel. Maçın 2.5 üstü en ideal seçenek olacak ve maçın karşılıklı gollerle 2.5 üstte, hatta 3.5 üstte bile taşınmasını beklediğim bir müsabaka olacak. İlk yarısından da gol bekliyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. XG olarak kornerleri oldukça yüksek çıkan bir maç. Dolayısıyla bu maçta da ben bol korner bekliyorum. İşte en alt baremden 8.5, 9.5 ya da ilk yarıdan 4.5 korneri de değerlendirebiliriz.
Saat 20'de İsveç'e götürüyorum. Biraz böyle farklı liglere gittim bu sefer. Çünkü normal göz önündeki ligler o. Mesela bakın dün Ajax 1-1 berabere kaldı. Feyenoord 0-0 berabere kaldı. Çok böyle göz önündeki maçlara, hani diyorlar ya baronlar devreye giriyor mu girmiyor mu? Çok inanmıyoruz ama <coughs> maçlarda böyle izleyince dün mesela Feyenoord maçını 90 dakika izledim. O maçta gol çıkmaması imkansızdı. O kadar çok geldiler ki, o kadar çok atak oldu ki maalesef ama gol çıkmadı. İnsanın da ister istemez aklına bazı şeyler geliyor tabii ki. Ama tabii futbolun içinde her şey var. Top yuvarlak. Topun canı istemeyince de girmeyince de girmiyor. Yani tesadüf müdür, gerçek midir o kadarını bilemiyoruz. Neyse arkadaşlar, İsveç Ligi'ne gidiyoruz. Hässleholm Kristianstad'ı ağırlıyor. Burada da ben maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste, hatta 3.5 üste bile taşınmasını beklediğim bir müsabaka. Yurt dışı ilk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hala tam telaffuz edemedim. Hässleholm Kristianstad. Evet, İsveç. Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Saat 20'de Almanya 3. Lig'e gidiyoruz. Ingolstadt Arminia Bielefeld ağırlıyor. Arkadaşlar Arminia Bielefeld biliyorsunuz daha önce üst ligde oynuyordu. Alt lige düştü. Tipik bir burada da karşılıklı gol var maçı gibi duruyor. Dolayısıyla benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Maçın aynı zamanda 2.5 üstü de taşınması olası. Dolayısıyla da biz de ne yapalım, gelin bunu karşılıklı gollarla 2.5 üst alarak oranı arttırabiliriz. Zaten bugün cuma, düşük üst oynayacağız. Bari yüksek orana gidelim diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geldik Hollanda Ligi'ne. Saat 21'de Telstar Jong PSV'yi, PSV'nin gençlerini ağırlıyor. Burada arkadaşlar ben Telstar'dan yanayım. Telstar'ın iki tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. 1.38 orandan. Maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ve hatta 3.5 üste bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek bir maç. Dolayısıyla da ev sahibinden yöne olduğumdan dolayı taraf bahsi olacak arkadaşlar da ev sahibinin galibiyetini önerebilirim. 1.62 orandan oranı arttırabilmek için işte 1.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanırla oranı arttırabiliriz. Hatta çılgınlık yapıp 3.5 üzerinde kazanır bile değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Saat 21'de takımım Cambuur'a gidiyoruz. Ado Den Haag'ı ağırlıyor. Burada da gene arkadaşlar senaryo aynı. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste hatta 3.5 üste bile taşınmasını beklediğim bir müsabaka. Benim buradaki ana bahsim tabii ki 2.5 üst olacaktır. İlk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bizde açık değil ama yurt dışında oynayan arkadaşlar Cambuur'a da korner bahsi alabilirler. Korner bu maçta da çıkar. Genelde de zaten tavsiye ediyoruz. Özellikle kendi evinde Cambuur oldukça baskılı. İşte en çok korneri Cambuur kullanır. Ya da ne bileyim ortaya işte en alt barem 8.5, 9.5 kaçtan açılmışsa. Gerçi yurt dışında 5.5, 6.5'tan açıyorlar. Artık oran ihtiyacınıza göre siz kendiniz belirleyin. Gelelim diğer maçımıza. Gene Hollanda'dan devam ediyoruz. Saat 21'de Dordrecht Graafschap'ı ağırlıyor. Burada da gene aynı senaryo arkadaşlar. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üst hatta 3.5 üstte bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Buradaki ana bahsim tabii ki 2.5 üst olacaktır. Ve hatta gelin bunu ne yapalım? Oran arttıralım. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst alarak oran arttırabiliriz. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Almanya'ya gidiyoruz. Saat 21.30'da Eintracht Frankfurt Werder Bremen'i ağırlıyor. Biraz zor bir maç olacak çünkü Werder Bremen de biraz böyle köklü takımlardan. Tabii Eintracht Frankfurt'un ben bir adım önde görüyorum. Kazanması olası 1.56'dan tarafa gidebiliriz diye düşünüyorum. Ama benim buradaki ana bahsim ev sahibinin iki tane gol atarı olacak 1.54 orandan. Aklımdan 2-1 gibi bir Eintracht Frankfurt galibiyeti geçiyor. Dolayısıyla da 2-1 skora göre isteyenler 2.5 üst, isteyenler KG, isteyenler KG ve üst alabilirler. <coughs> Taraf oynayacak arkadaşlara da işte 1.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanırla oranı arttırabilirler. Ya da isterseniz etliye sütlüye karışmayalım, 2.5 üst alıp geçelim derim. Ya da kaçamağa gidelim 2-3 gol. Tabii 2-3 gol her zaman için risklidir ama bu maçta da gene dediğim gibi 2-1 Eintracht Frankfurt'un ben bir galibiyet bekliyorum. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Kupon tavsiyem de olacak. Mutlaka yayının sonunda ayrılmayan arkadaşlar. Son maçımda skor sorum saat 22'de Lille Marsilya. Tek tercih vereceğim arkadaşlar burada ben. Karşılıklı gol var 1.66 orandan tek tercihimdir. Böyle yani skor olduğu için çok böyle kafamdakini de anlatmak istemiyorum ama hani sanki böyle 2-3 golde kalabilecek bir maç gibiymiş. Artık siz nasıl bir skor beklediğimi tahmin ediyorsunuzdur. Maçın karşılıklı gol var, ana bahsim olacak ve tek tercihim ve maçın da 2-3 gol aralığında kalmasını bekliyorum. Herhalde buradan da kaç kaç skor beklediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Kaç kaç skor beklediğimi anlayan arkadaşlar bilsin bilmesin yazarlarsa onları da ücretli gruba alacağım. Bekliyorum. Evet, kupon tavsiyemiz nasıl olsun? İlk maçımız Telstar 2 atarı alalım 1.38 orandan. Cambur 2.5 üst alalım 1.33 orandan. Dordrecht'te 2.5 üst alalım 1.28 orandan. Yaklaşık olarak 2.20-2.30 gibi bir oran yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet arkadaşlar, İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Yeni abonelerimiz gelmiş. Hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubumuza bekliyoruz. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni bir de nokta dostu yorum bırakırsanız harika olur. Lille Marsilya maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak ay sonuna kadar misafir edeceğim. Aynı zamanda da Lille Marsilya maçındaki yorumlarımı düşünerek kaç kaç skor beklediğimi tahmin eden ve benimle aynı fikirde olan herkesi de ücretli grubu alacağım arkadaşlar. Ücretsiz olarak ay sonuna kadar. Yorumları bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.